Arkadaşlar herkese merhaba. otuz günde tekrar kampında beşinci gündeyiz ve beşinci günde dört işlemden bahsedeceğiz. Bu konuda ÖSYM'nin son yıllarda sevdiği konulardan biri. Hemen hemen her sınavında bir tane soru soruyor. dört işlem malum toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Bunlarla alakalı bir tane soru sınavda görme ihtimalimiz yüksek. Toplama, çıkarma ve çarpma ile alakalı kuralları burada hatırlatacak bir şey yazmadım ama gerekli olduğunu düşünmüyorum. Klasik zaten bizim bildiğimiz toplama, çıkarma ve çarpma. Bölme ile alakalı belki hani e, unutmuş olduğumuz bir şey varsa aklımızda kalan onu yazdım buraya. A'yı B'ye bölüp C bulduğumuzda kalan da K ise bunları nasıl isimlendirdiğimizi bir hatırlattım. A bölünen, B bölen, C bölüm D de e, K'da kalan oluyor. Burada sağlamasını nasıl yapıyorduk? B ile C'yi çarpıp üzerine K'yı eklediğimiz zaman A'yı bulmalıyız. Bir de K eğer nihai kalansa o zaman B'den kesinlikle küçük olmalı. Çünkü eşit ya da büyükse bölmeye devam ediyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi burada daha çok soru modellerinden bahsetmek lazım. Neler çıkabilir karşımıza, biraz bunlarla ilgili pratik hazırladık sizler için. İlk sorumuz bir toplama sorusu. üç K L ile L K K'yı toplamışız. Ee, sekiz yüz seksen dokuz gelmiş. Ne olabilir diye bakalım. Şimdi L artı K dokuz ama buradan başlamak biraz bence gereksiz. L burada bakın üç ile L'nin toplamı sekiz ettiği için beş olma ihtimali var. O zaman L beş ise K dört olur. K'ya dört verdi, burayı sağlıyor mu? E, sağlıyor. Biri beş, biri dört ise çarpımı beş kere dörtten yirmi olur diyebiliriz örneğin. İkinci soruda bir çıkarma sorusu var. K'dan iki çıkıp beş kalmışsa tabii ki K ne olacaktır? yedi. Şimdi K yedi verdik. Buralarda yedi. L'den yedi çıkıp beş kalamaz. O zaman elde almıştır o. beş, yedi daha on iki olur. Aşağıdan yukarıya gittiğimizde L iki olmalı. L'den yani ikiden K çıkamadığı için elde aldı. Bu da altı oldu. altıdan N çıkıp beş kaldıysa N de bir olacaktır. Yani bu yedi, bu iki, bu da bir. Toplamı ne olur buradan? Toplamı on gelir. Geldik üçe. Bir çarpma var burada da. Bakın K L M ile üç D'yi çarpmışız. En azından şurasını bilmesek de şurayı biliyoruz. Peki burası ne? L çarpı K L M'dir ilk satır. Ama ikinci satır üç çarpı K L M'dir. E, üç çarpı K L M belli. dokuz yüz yetmiş iki. O zaman K L M ne olur buradan? üç yüz yirmi dört olur. Bakın çıktı hemen zaten. K, L ve M'nin toplamı ne olacaktır? dokuz olacaktır.
Evet, dördüncü soruya geldik. Şimdi diyor ki sıfır, bir, üç, beş ve yedi. Bu rakamların üçü ile üç basamaklı K L M, kalan ikisiyle de iki basamaklı N P oluşturuluyormuş. K L M eksi N P farkı en az kaçtır? Farkın en az olması için minimum değerden maksimum değeri çıkarmalıyız. üç basamaklı en az ne yazabiliriz burada? bir, sıfır ve üçte yüz üç yazabiliriz. Bunlar gitti. Geriye kalanla en fazla ne yazabiliriz? yetmiş beş yazarız beş ve yedi ile. Farkını soruyor. Farkı kaç gelecektir? yirmi sekiz gelecektir. Şimdi geldik beşinci soruya. A B C D sıfırdan farklı rakamlarmış ve A B C D ile A B C'yi topladığımızda beş bin kırk yapmış. Neler olabilir diye bakalım. Şimdi burada A beş de olabilir ama elde verme ihtimali yüksek, çünkü burada sıfır gelmiş. Demek ki onu. A dört de olabilir. A'ya dört verdik. B ne olacaktır? altı olur ama yine aynı mantık. Elde olabilir. Belki beş diyebiliriz. beş desek buna yine elde durumundan dolayı, çünkü D ile C'nin toplamı zaten sıfır olmaz. Sıfırdan farklı bunlar. Ee, o zaman burası on dört değil de on üç olsun. Elde ile on dört olsun. Yani burası sekiz olsa olur. Şimdi C sekiz dediğimizde artık D kaç olacaktır zaten? iki. iki, iki, sekiz daha on, sıfır yazdım. Elde var bir ile başlıyor buradaki durum. E, A, B, C, D toplayalım. dört, beş, sekiz ve iki. Toplamı kaç gelir buradan? on dokuz gelir.